Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yapışkan piston kapısı yapıyoruz Minecraft'ta. Şimdi ben bir de obsidyen alacağım. Bakın, gereken malzemeler bunlar. Slime, balçık bloğu, yapışkanlı piston, redstone, redstone yineleyici, şalter, herhangi bir blok ve obsidyen. Şimdi yere 6 tane kazıyoruz. Ve burayı obsidyenle dolduruyoruz. Sonra da tabi düşündüğünüz gibi bunları böyle yerleştiriyoruz. Ve önüne de slime'ları koyuyoruz. Şimdi şöyle yok, obsidyen koyuyoruz. Buraya bunu koyup bunu ta buraya kadar getiriyoruz. Buraya bunu koyup bir tık getiriyoruz. Buraya da bunu koyacağız. Ve arkasını herhangi bir blokla çekiyoruz bunu. Ve böyle yapıyoruz. Tamam. Tamam mı? Alo. Tamam. Şimdi bakın, bu gördüğünüz gibi bak. Önce bu açılacak. Sonra bu açılacak. Sonra da bu açılacak. O yüzden biraz mantıklı yapacağız. Normalde direkt bunu yaptığınızda açılıyor. Gördüğünüz üzere. Fakat daha şık olsun diye şöyle sonrasında da gidip
Can, Can. Bir tanem. Kapat kapat, zamanımız azaldı.
bunu böyle gidip, ya bu arada şurayı da kapatmayı unutmayın. Böyle gidip bunu da böyle yapabilirsiniz. Veya da yani sizin tercihiniz size kalmış. Bakın. Böyle bazenleri çekmiyor. Tekrar deneyin. Alın size çekti. Bunun etrafını kapatacağız. Şöyle falan filan. Ve alın size kapalı şu an. Diyelim ki. Geçemiyorsunuz buradan.
Bazen çekmiyor. Bunu böyle yap. Hay Allah aşkına. Kardeşim ne sıkıntı var işte. Bakın bunu böyle çekiyor. Açtı. Geçiyorsunuz buradan. Kapatıyorsunuz. Bu kadar. Evet. Şimdi yapacağımız bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.